Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Hiranın Örgüleri kanalındasınız. Değerli örgücüler, kıymetli takipçiler. Örgüyü hızını hiç kesmiyoruz. Örgümüze devam ediyoruz. İki şiş, iki renkli bebek için, yetişkin için örgü modeli anlatımı yapacağım bugün. Elimde şöyle görmüş olduğunuz gibi gri bir ipim var. Koton bir ip. Bir de opal dört mevsim krem rengi, krem rengi bir ipim var. Bu ikisinin karışımından güzel bir bebek yelek modeli, süveter, hırka modeli yapacağız. iki numara şiş kullandım. İlmeklerim dört artı dört olarak ilmeklerinizi ayarlayın. Şimdi gelin modelin yapılışına birlikte geçelim. Çok kolay. Birkaç sıra lastik yaptıktan sonra yapacağınız işlem bu. Hemen şuradan dört tane bir sıra daha yapalım arkadaşlar. Şöyle lastiğimiz biraz yüksek olsun. Siz de ne yapacağınızı görürsünüz. Belki yeni öğrenen arkadaşlar için lastiğin nasıl yapıldığını şöyle yavaş yavaş bir yapalım. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, normal klasik örgü lastik. Örgü başlama durumlarında hep bunu kullanıyoruz zaten. Genelde bu lastikleri yaparız. Çok da kolay. Bir ters, bir düz. Tersi yaparken ip ön tarafta, düz yaparken ip arka tarafta. Bu şekilde biraz daha yavaş yapalım. Bununla ilgili bana mesaj geldiği için böyle biraz yavaş yavaş yapıyorum anlaşılsın diye. Düzü yaparken ip arkada, ters yaparken ip önde, son ilmeğimi örmeden alıyorum. Hemen arka bölüme geçiyorum. Arka bölümde de, yani arka kısmında da örgümüzün bir ters bir düz. Ters yaparken ip benden tarafa, düz yaparken ip önden tarafta. Evet, şimdi hızlıca sıramı tamamlıyorum. Örgümün arka tarafını bitirdim. Ön tarafına geçiyorum. Ön tarafına geçmeden önce kullanacağınız rengi şöyle bir pembe kullanmak istiyorum arkadaşlar. Bir de kremim var. Hangi renk şu anda? Pembe hoşuma gitti. Pembeyle yapacağım. Hemen bu ipimi ana ipe şöyle sabitliyorum bir düğümle.
Evet. Sabitledim. Şimdi ana rengi bırakıp pembe rengimi alıyorum. İplerinizin kalınlığının aynı olmasına dikkat edin. Her ikisinde kalınlığı birbirine eşit olsun. Mümkün olduğu kadar. Hemen şimdi kenardan başlıyorum. bir, iki, üç, kat kaldı. iki, üç, dört tane kenar ilmek ördüm. Bir tane örmeden aldım. bir, iki, üç tane ilmek ördüm. üç tane ilmek ördüm. Bir tane örmeden aldım. İpim arka yüzde bir, iki, üç. Örmeden al. bir, iki, üç. Örmeden al. üç ör, bir örmeden al. Sırayı tamamla. Kenarda bir örmeden aldım. üç tane ilmeğim kaldı. Üçünü de ördüm. Kenarlarda üç de olur, dört de olur. Hiç de fark etmiyor arkadaşlar. Şimdi arka yüze modelimizin ikinci sırasındayız. Arka yüze döndük. İp arka yüzde. Ördüğümüz renkleri düz olarak örüp diğerini yine örmeden aldık. İpi arkaya attık. Yine bir, iki, üç. İp kendime taraf aldım. Boşalttım. bir, iki, üç. Boşaldım. bir, iki, üç. İki renkli çok hoş bebek örgü modeli bu şekilde arka yüzünde tamamlıyorum. Sıra sonuna geldim. Yine kenarda dört tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Evet. Modelimizin ikinci sırası da bitti. Aslında kullandığımız renk işi bitti. Şimdi ana rengi alarak devam ediyorum. Şöyle bir görüntü. Pembem de biraz açık olduğu için çok da net görünmüyor. Ama olsun. Çok böyle e, pastel güzel duruyor renkler. Devam ediyorum ana renkle. Kenar ilmeğini bir tane düz ördüm. Yanındakini bir tane daha düz ördüm. Örmeden aldım. bir, iki ve üç.
Örmeden al. Yani görmüş olduğunuz <clears throat> üç tane ilmeğin sağındakini solundakini ana renk örerek ortadakini boşalarak devam ediyoruz. bir, iki, üç. Örmeden al. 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 Kenar bir ilmeğini ör. İkinci modelin zeminini hazırlıyoruz. Şimdi arka yüzü çevirip bütün ilmeklerimizi ters örgü olarak öreceğiz. Bunu şapkalarda, berelerde, atkılarda, patiklerde, yani örgünün her çeşidinde de kullanabilirsiniz. O kadar kolay, o kadar da şık bir model. Ben bunda şimdi birkaç renk kullanmayı düşünüyorum arkadaşlar. Siz isterseniz iki renkte yapabilirsiniz. Bütün ilmeklerimi ters örgü olarak sıra sonuna kadar örüp ön yüzden başka bir renge geçeceğiz. Arka yüzden sıramı tamamladım, geldim. Eğer bunu iki renkle devam edecekseniz bu renkle devam edin. Ben şöyle fikir olsun diye bir de gül kurusu rengim var. Hani dedim ya böyle pastel renkler olsun, çok koyu renkler olmasın. Şu anda canım öyle istiyor, öyle yapıyorum. Siz de istediğiniz gibi renklerinizi birbirine ilave ederek hem evde kalan parça iplerinizi değerlendirirsiniz. Benim bu telefonda e, bir aksilik var. Bakın şu anda kendi kendine acayip derecede bir ışık aldı. Ne, neler oluyor ben de anlamıyorum arkadaşlar. Şimdi gül kurusu rengimizi alıyoruz arkadaşlar. Gül kurusu rengimizle devam edeceğiz. Şimdiki mantık ne yapacağız biliyor musunuz? Şu aralardakini boşalıp üçünün üzerine model yapacağız. Şunu boşalıp şu üçünün üzerine model yapacağız. Şimdi hemen başlayalım. Hiç zaman kaybetmeden devam edelim. İki sıra ana rengimi yaptıktan sonra devam ediyorum. İki tane düz, bir tane boş. Bir, iki, üç tane düz, bir tane boş. Bir, iki, üç tane düz, Bir tane boş. Bir, iki, üç düz, bir boş. Görüyorsunuz üç tane ilmeğin ortadakinin üzerinde olan gri, yani tek sıra yapılmış olan grimizi boş olarak aldık. Diğerlerini üçer üçer örüyoruz. Model kaydı. Model direkt üst üste gelmiyor. Kayarak yerleşti model. Kenarda tek bir tane ilmeğim kaldı. Onu da ördüm. Şimdi birinci modelde yaptığımız işlemi ikinci modelde de aynısını yapacağız. Ana rengimiz olan boşaldığımız ilmeği boşalarak üçünü düz örgü olarak sıramızı tamamlıyoruz. Örmeden al, düz ör. Örmeden al, düz ör. Modelimiz bu şekilde değerli örgücüler, modelimiz anlaşılmıştır. Kenar ilmeklerinizi lastik yapacaksınız mutlaka. Yelek yaparken, hırka yaparken ya da etol şal yaparken kenarlarına mutlaka bir çerçeve geçeceksiniz. Yani ya haroşa yaparsınız ya lastik yaparsınız. Ondan sonra ilmeklerinizi üçer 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 dörder pardon üç artı bir aslında dörder dörder de ayarlayabilirsiniz. Yani gördüğünüz modelde üç tane örüp bir tanesini boşalınca dört oluyor. Ha, modele bakarsan model üç artı bir oluyor. Elimde gördüğünüz gibi yapın. Evet, bu sırayı da tamamladım. Yine ana renge geçiyorum. Ana renkten örmeye devam ediyorum. bir, iki, üç, dört. Yine ilk baştaki gibi dört tanemizi ördük. dört taneden sonra ortadakini örmeden aldık. bir, iki, üç düz ördük. Ortadakini boşaldık. bir, iki, üç düz ördük. Ortadakini boşaldık. Şimdi arka yüzden bütün ilmeklerimiz ters olarak hepsini ters örgü olarak öreceksiniz. Renk de dahil buna. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Modelimiz çok kolay. Hiranın örgüleri. Bir gün arayla sizlere değişik modeller. Bazen de Sema sıfır dörtten model atıyorum. Oradaki takipçiler de e, hani faydalansın istiyorum. Belki Sema sıfır dört Semahat'ı bilen olmaz.
Ee, ne kadar doğru yapıyorum bilmiyorum ama yani bazı örgülerimi aynı yerde paylaşıyorum. Şöyle bir sırada aynı şekilde hızlı hızlı hardalla gidiyorum değerli örgücüler. İster bunu çok renkli yaparsınız, isterseniz iki renkli yaparsınız. Bebek örgülerinde çok şahane durur. Yani süeterlerde, bebek yeleklerinde, yakadan başlamalı örgülerde yani güzel bir model. Hem kolay hem zevkli örülen bir model. Modelimiz bu şekilde değerli örgücüler. Rengarenk yaparsanız şöyle bir cici, cıvıl cıvıl, çıtı pıtı bir model. İki renkle de yaptım şöyle bir parçada. İki renkle de denedim. Bakın hardalla yine gri, aynı kalınlıkta ipler. İki renkte de bu şekilde durdu. Üç renk, dört renkte de bu şekilde durdu. Hangisini tercih ederseniz sizin zevkinize kalmış. İster parça iplerinizi değerlendirin, isterse iki renk bebe yünü alıp kaliteli bir kıyafet çıkarırsınız. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek ümidiyle.